أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
16 Ocak tüm Türkmen şehitlerinin günüdür. 1997 senesinde Büyük Türkmen Kurultayı'nda 4 ağabeyimizi bugün kimin şehadete erdiler. Onun için bugünü onlara kıymeten o bir şehitlerimizden aynen günde yapmaktayız. Tabi 1920'lerden düşen şehit ta bu lahzaya kadar düşen şehidin günüdür. Biz şehitlerimizi hiçbir zaman unutmamışıq. Bugün bu münasebeni yaptığımız zaman inanın ki arkadaşlarımız hapishanede olduğu vakit Mehmet Polat'ın tarihini hapishanede Fatiha'mızı okurduk. Halid Akkoyunlu'nun Fatiha'sını bilirdik. Naksı gün tazip olup, naksı gün idam olup o zaman onu yapmışız. 91 katliamının kısmıl medresenin içinde alenen kısmıl medresenin içinde o katliamı canlandırdık. Ama tek tek şehitlerimiz de olanda aynen 16 Ocak'ı da sahada çıkardık. Sahada gizli o Baas Partisi'nin baskısı altında, işkencesi altında, gardiyanların zulmü altında Fatiha'mızı okurduk. 59 olsun, tek tek şehitlerimiz olsun. Onun için biz bugün Irak Türkmen Cephesi, bugün Şehitler Derneği bu münasebeni yaptığımız zaman inanın ki o zamanlar Baas Partisi'nin vaktinde bu münasebeler yapılır. Onun için bugün buraya gelmemiz sizlerden hepinizden teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık, sağ olun, var olun.
16 Ocak Türkmen Şehitler Günü. Bugün 45 yıl önce bugün teki 16 Ocak'ta 1980'de Türkmen Harekatı'nın dört büyük lider kadrosunu kaybetmişti. Merhum Zaim Abdullah, merhum Necdet Koçak, merhum Adil Şerif ve merhum Rıza Demirci. Ve onların anısına bugün Türkmen Harekatı hem onları yad etmektedir ve aynı zamanda bütün şehitlerimizi yad etmekteyiz.
Tabii bu dört şehidimiz tutuklanandan sonra büyük işkenceye, tazibe maruz kaldıktan sonra idamlarından bir iki gün önce çağrıldı, aileleriyle görüştüler. Ondan sonra ne yazık ki Be's rejimi, o mücrim rejim bunların canına kıydı ve bunlar da şehadet mertebesine nail oldular. Asıl da bütün zaten şehitlerimizin teker teker sirasına bakarsak, ister 2003'ten önce olsun, ister 2003'ten sonra olsun, hapsi şanlı bir tarih sahibi ve her zaman bu dava için mücadelesini yapan, her zaman çıkarlarını, kendi maslahatlarını düşünmeyen ve bu davaya sadık kalanlardı. Her zaman ben demişim, Allah Subhanahu ve Teala bu şehadet mertebesini her geldiye vermez. İçinde sıdık, ihlas görmese Rabbel Alemin bu mertebeyi sana nail ettirmez. Niçin? Kur'an-ı Kerim'de de ne diyor? Diyor: "Ve yettehize minkum şuhada." Özü sizden şehitleri özü seçer. Ha zaman senden sıdık görse, ha zaman senden ihlas görse, ha zaman görse sen bütün çıkarları, maslahatı, geleceği düşünmedi, sadece bu davanı düşündü, onda bu şehadet mertebesine nail olasın. Bu mücadele arkadaşlar, Adem Aleyhisselam'ın gününden bugüne kadar her zaman haktan batıl bir mücadele, bir sıra içindediler bugüne kadar. Şerrin kullandığı vesailler ma'lum ve hakkın kullandığı vesailler ma'lum. Biz de ona inanmışık. Bu Türkmen davamız o kadar haklıdır ki, o kadar mazlum milletin davasıdır ki, ne mutlu o insana canını, kanını veri bu dava uğrayınca ki şehitlerimiz de bunu yaptılar. Her çeşin sirasına baksa bu dört şehitlerimizin kimi üniversite hocası, kimi büyük zaim, bir Irak ordusunda büyük bir mertebeye nail olan, onların da uşakları vardı, onların da gelecekleri vardı. Onların da özüne muğrayet serpildi, manasıp koyuldu. Ama asla ve asla o milli mücadeleden, o davadan vazgeçmediler. Hiçbir zaman maslahatlarına, kendi çıkarlarına yaklaşmadılar. Her zaman öclerinde bir mazlum dava var idi, bir mazlum millet var idi. Nece biz o milletin hakkın, hukukunu istihsal ederiz, nail ederiz. Ondan sonra bize ne olursa olsun hiçbir müşkilemiz yoktu.
Tabi bugüne kadar bu mazlum milletin davası, mücadelesi devam etmektedir arkadaşlar. Hiç kimse zannetmesin bu mücadele bir günden bir güne biter. İlla biz hakkımız, hukukumuz alıncaya kadar. Ve muhtelif olaylar gördük, muhtelif işkenceler gördük. İster Be'is zamanında, ister bugün de yaşanan olaylar, o üzerimize olan o muamaraların, o komplelerin bir parçasıdır. Bugün de Kerkük'ün içinde siz de görürsünüz işte yaşanan olaylar. Bir süre önce kardeşimiz Ahmet Tahir mücrim terör PKK örgütü tarafından şehit olunmuştu. Ondan sonra geldiler çarşımıza, Kirdar Kaysarisine, hanına kıydılar, yandırdılar. Aynen o terör örgütü PKK'ya bağlı 3 tane tutuklandı. Ondan sonra itiraf ettiler, dediler bunu biz yandırdık. Ondan sonra rahmetli şehidimiz Hüseyin Alloş Kifri'de şehit ettiler. Aynen o terör örgütü PKK. Ondan sonra kardeşimiz Saygın Haceroğlu'nun canına kıymak istediler. Allah Subhanahu ve Teala kurtardı özünü ama ona da bir gazi mertebesini nail ettirdi. Hepsinin de arkasında PKK var arkadaşlar. Ve ne yazık ki bizim İçişleri Bakanı'nın basın toplantısında 3 taneni çıkardılar tutuklu. Değiller bunlar itiraf ettiler. Hakimin önünde Kirdar Kaysarisini biz yandırdık, hanını biz yandırdık. Ondan sonra geldiler Bağdat'a, Risafa'da serbest bırakırlar. Şimdi de tabii en son bizim kardeşimize canına kıyan o terör örgütü mensubu, o da tutukludu. Ondan da tahkikat devam edir. Onun da itirafatı var bu PKK örgütüne mensup olduğunu. Ama zannedirler bu terör örgütleri bu yaptıkları hain, çirkin olaylardan bu milleti yıldırırlar, bu milletin azimesini, iradesini kırarlar. Çok yanlıştılar. Bu kadar bir yüce milletiz, bu kadar yüce şanlı bir tarihimiz var. Hiçbir günden bir güne bu davamızdan asla ve asla vazgeçmeyeceğiz.
Bir yandan bu terör örgütünün yaptıklarını görürsünüz, bir yandan da Kerkük'te hak ettiğimiz yer, kanunla, kanla hak ettiğimiz yer, Reşid Otel'inde kurulan o gayr kanuni, gayr şer'i hükümet, onlar da tek hedefleri nece Türkmenleri Kerkük idaresinden uzaklaştırırlar ve Türkmenleri doğal haklarından mahrum koyarlar. Onların da ettikleri zaten göz önündedir. Onlara da inşallah kanunla, hukuktan fırsat vermərik ve inşallah idari mahkemenin üzerinden o baskılar kalkar. Çünkü bize gelen haberler acip bir şekilde baskı var idari mahkemenin üzerinde. Bütün ilgili makamlarla da konuşuldu ve inşallah bir yakın zamanda karar çıkar Türkmen milletinin ve hakkın sahipleri yanında. Biz